Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın üç yıl aradan sonra Taksim projesini tekrar ortaya atması ne anlama geliyor ve neden şimdi? Koridor programında iki usta isim Ahmet Erimhan ve İbrahim Berk bu soruları yanıtladı.
Cumhurbaşkanı'nın dün e, Taksim'le alakalı hani üç yıl önceki o Gezi Parkı olaylarına adeta davetiye çıkaran açıklaması. Bayram değil, seyran değil, eniştemiz bizi niye öpüyor?
Biliyorsun birkaç gün önce de Beyoğlu'nun sokaklarında işte bir kasetçi bahane edilerek işte birileri eli sopalı, işte iktidar yandaşı, sözüm ona hani burada işte dine aykırı yayın yapılıyormuş gibi falan hani işte eylemler yapmaya kalktılar. Tabii yani birileri toplumu kaşıyor. Hani ama o birileri kaşıyor dediğimizde de hani bir üst akıl, bir yan akıl, bir alt akıl değil. Yani Cumhurbaşkanı da hani bütün bu sürecin üstüne körükle gidiyor. Sanki yani o eli sopalılarla hani şey ortak bir amaca doğru Türkiye götürülüyor. Yani işte liseliler, değil mi? Liselerin içindeki operasyonlar, hani bir toplumu ikiye bölme, ikiye ayırma. Ne zaman kendisi zora düşse hemen toplumu ikiye bölecek bir kavga konusu üreterek o kavga etrafında e, toplumun yüzde ellisini birleştirmeye kendi etrafında e, mahkum ediyor adeta. Kendisine mahkum ediyor.